Ufak bir adamın hasret bulvarlarında gizli serzenişlerle ürperiyorum. Göklere bakıyorum, yüreğim bulut. Toprağa dönüyorum, gözlerim mağma. Mecburum yalnızlığa. Ufak bir adamım, içim tarih sayfası. Öteyi düşleyince sabah oluyor. Hayata çarpınca akşam. Sokaklarından kalma bir aşkla tutuşmuşum. Atiye bakıyorum, yüreğim hicran. Maziye dönüyorum, gözlerim gurbet. Mecburum susuzluğa. Ufak bir adamım, bir yanım umman. Çöllere rahmet okutur bir yanım. Korkuyla geçiyorum körfez krizlerinden. İmkansız umutlar düşüyor ellerime. Batıya bakıyorum, yüreğim duman. Doğuya dönüyorum, gözlerim zindan. Mecburum ıssızlığa.